Hayka. Haydut. Babayım doğayacaksın lan. İyi. <laughs> Ha? Hani bir şey söyleme. Haydi Haydut. Haydut. Aha babuşlar. Aha babuşlar. Dur kanka. Az da az da şu dürzüyü çekeyim, ne var ki yani? Ha? Bu dürzü ne oluyormuş bu dürzü? Bu dürzü ne oluyormuş bu dürzü? Ha? Dur lan, telefonu düşürecek. <laughs> Bu dürzü ne oluyormuş bu dürzü burada? Ha? Bu dürzü ne oluyormuş burada bu dürzü? Ha? Dürzü. <laughs> Bak kılığa bak kılığa. Kılığına bak kılığına. <laughs> Atla ben Boyka. Hançer. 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 Hadi şunu. Hadi şunu. Atla ben. Atla. Atla. Atla koluma. Atla koluma. Baboş. Baboş. Haydut. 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 <laughs> Babasının oğlu.
Hemen ha. Ne istiyorsun lan? Hemen ha. <laughs> Ver bak. Ver. Ver. El ver. El ver. El ver oğlum. Hadi. Ver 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 ver. ver. Bekliyorum hadi bekliyorum. Hadi bir tokalaşalım. Hadi bir tokalaşalım hadi. Hadi ver ver ver. Aferin benim bacama lan. <laughs> Bacın oğlu. Bacın oğlu. Sen ne ordun ayağına zinciri doladın lan? Ha? Küçük boyka. Küçük haydut. Ha? <laughs> Şöyle şöyle bir dönersen tamam. Ayağından çıkıyor oğlum. Dön bakayım bir. Gel. Gel. <laughs> Hem şöyle mi? Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor oğlum? Hayırdır? Ha, sal, salayım mı lan? Salayım mı lan aslanları? Ha? Tamam oğlum, sakin oğlum. Sakin, sakin, sakin. Haydut. Haydut. Tamam, sakin oğlum, sakin. Sakin paşam, sakin, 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 sakin. Sakin paşam, sakin, sakin. <laughs> Ben onlara yeterim diyor değil mi lan paşam? Hem paşam. Ha? <laughs> Şunun çıktığı yere bak. Arkadaşlar, e, korsanla yanında bir e, topal bir köpek var biliyorsunuz. İkisi bir gelmiş burada. Hırlaşıyorlardı ama haydut ikisine de gelin lan diyordu. Baba oğul. <laughs> Ama lan dürdüler. Ha? Ha babalar, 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 babalar. Dur baban, baban kızacak, dur dur dur. Baban kızacak, tamam dur.